Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, yine Sayın Cumhurbaşkanımızın gençlerle bir buluşma anına ait muhteşem bölümler izleyeceğiz. Gençlerin zor soruları karşısında Cumhurbaşkanımızın anlamlı cevapları eşliğinde güzel bir program izleyeceksiniz. Bölümlere geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına izlediğiniz bölümlerle ilgili bir yorum yazmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz.
Sevgili gençler, elbette hep genç kalanları da unutmuyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün Adana'mızda dolu dolu bir gün geçirdik. Hem yatırımlarla, bütün bunların yanında hem teşkilatımızla bu yoğun programımızın ardından sizlerle çok çok farklı bu güzel atmosferde, yani belki de dünyada ilk beşin içerisinde yer alacak bir müze mekanında ve bu müzenin bahçesinde sizlerle bir arada olmak bana çok çok farklı bir duygu verdi. İnşallah ilk iki ünitesi bitti. Üçüncü ünitesini de inşallah süratle bitireceğiz ve üçüncü ünite bittikten sonra bu müzemiz dünyada farklı bir yere oturacak ve burası gerçekten ziyaretçi akınına uğrayacak. Ve şu anda kısa bir içeride gezi yaptık. İşte bir zamanlar Orhan Kemal'in burada bulunduğu ve Orhan Kemal'in çalışarak burada romanlarını kaleme aldığı bir müze. Ziyaret ettiğimiz her ilde programımıza mutlaka gençlerimizle buluşmayı da ilave ediyoruz. Bu akşam hem sizlerle bir arada olduk, aynı zamanda Çukurova Üniversitesi rektörümüz de bu akşam bizlerle beraber. Hocam gençleri görüyorsun. Bazılarının bizim gençlerimizle böyle sık ve samimi muhabbet içinde olmamızdan rahatsızlık duyduklarını anlıyorum. Halbuki ben lise yıllarımdan bu yana tam kırk yıldır kesintisiz bir şekilde bu yolda gençlerle yürüdüm. Ve gençlerle netice aldım. Kültür sanat faaliyetlerinden siyasetteki görevlerime kadar her ne yaptıysam gençlerle birlikte yaptım. İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı olurken de gençlerleydim. Siyasi yasaklıyken partimi kurup iktidara gelirken de gençlerleydim. Başbakanlık görevini üstlendiğimde de çalışma ve siyaset arkadaşlarımın çoğu gençlerden oluşuyordu. Cumhurbaşkanı oldum. İşte burada gördüğünüz gibi şimdi yine gençlerle birlikteyim.
Ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle sizleri Adanalı gençliğin bütün enerjisiyle, burada hepimizin gözlerinden okuyabileceğiniz, Türkiye için gece gündüz demeden çalışmanın aşkıyla ve şevkiyle selamlıyorum. İyi ki geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, ben Bilge Nida Yıldız, Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Benim size Adana'da sormak istediğim soru şu, malumunuz Adana sıcak. Adana çok sıcak. Burada yaz aylarında sıcaklıklar gölgede bile kırk dereceyi buluyor. Ve böyle giderse önümüzdeki yıllarda elli dereceyi de geçmesi bekleniyor. Yani iklim değişikliğinden, küresel ısınmadan bunu anlayabiliyoruz. Bunu önleyebilmemiz mümkün mü? Mesela yeşil kalkınma devrimi gerçekten hepimizi çok heyecanlandırıyor ve heyecanlandırmakta. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Peki siz dünyanın girmiş olduğu bu yeşil dönüşüm yarışında ülkemizin, Türkiye'mizin konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bu ay sonu itibariyle iklim değişikliğiyle alakalı Roma'da ve ardından da Glasgow'da zirveler olacak. Ve bu zirvelerde tabii şu anda tüm dünya gerçekten iklim değişikliği noktasında büyük bir tehdidin altında. Bu sadece bizim ülkemiz için değil. Peki bizim tedbirlerimiz neler? Şu anda bizim gayretlerimiz daha çok barajlarımızın sayısını artırmak ve barajların sayısını artırmaktan öte bir de yoğun bir şekilde kapalı sistemlere geçmek. Eğer açık sistem kalacak olursak, ki yirmi yıl önce bu böyleydi ve devamlı biz kapalı sisteme geçme çalışmasını yoğunlaştırdık. Çünkü kapalı sisteme geçmememiz halinde bizim açık sistemde buharlaşma sebebiyle yüzde altmış kaybımız var. Bu yüzde altmış kayıpla da tabii ki bu tehdit artarak devam edecek. Bırakın barajı, ne yapıyor? Açık kanal veya açık kanaletler sisteminde bu sulamada kullanılan su az önce söylediğim oranda buharlaşarak gidiyor. Ama kapalı sistem olması halinde biz bundan büyük oranda kurtulmuş olacağız. Şimdi buna yönelik yatırımlarımızı daha fazla yaparak inşallah bu kapalı sistemle bunu büyük oranda kurtarmış olacağız ve başka çaremiz yok. Sağ olun.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, İsmim Fatma Nur. Osmaniye'den katılıyorum. Sosyal Güvenlik Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim.
Maşallah.
Ee, <laughs> size bir selam, şey, sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, geçenlerde torununuzun kedisi Pıt Pıt Şeker'le paylaşmış olduğunuz gönderiyi bir milyon kişi beğenmiş. Ee, köpeğiniz Leblebi'yle de özel olarak ilgileniyorum. Kusura bakmayın, çok heyecanlıyım. Sizi çok seviyorum. Hayalimde. Çok şükür.
<laughs> Ağlamak yok. <laughs> Pıt pıt şeker <laughs> gerçekten çok ciddi manada bir takip aldı. Leblebi ile benden çok hanım ilgileniyor. <laughs> Çünkü onu hanım sağ olsun biliyorsunuz sakat olarak aldı ve tedavisi bir taraftan yapıldı ve Allah razı olsun hanım onu takip ediyor ve bizim şu anda konutta bakılıyor, ediliyor ve tabii bazı yerlerde maalesef çok acımasız insanlar var. Yani bu hayvanlarımıza karşı takındıkları tavırlar yani affedilir cinsten değil. Hatta geçenlerde bilmiyorum sizler de izlediniz mi? Yani bir yine köpeğe protez yapılmıştı. Arka iki ayağına o haliyle gidiyordu. Yani insan bunları görünce tabii tahammül edemiyor, dayanamıyor.